Şurada yine geçen yıllarda budama yaptığım bir ürün dalım var. Temel prensiplerimiz neydi? Aşağı dönenleri alıyorduk. Aşağı dönen sürgünlerini aldım. Bu şekilde. Uzunların da uçlarından uç kırması yapıyorum. Bu şekilde. Çok uzun olanlardan. Kısalara gerek yok. Şöyle uç kırması yaptım. Devam ediyorum. Bunda daha önce budama yaptığımız için çok fazla yeni sürgün var. Sadece uzunlardan alıyorum. Kısalara, yeni sürgünlere dokunmadan geçen seneden olup eski olup aşağı sarkanları ve eski sürgünleri alıyorum. Bu şekilde. Şu yan dal yaşlı aldım onu. Şu geri dönmüş ocağın içine doğru aldım. Şurada yine geri dönenleri aldım. Bu şekilde bir şunun uç kırmasını yaptım. Uzun. Şundan da bir uç kırması yapıyorum. Uzun olduğu için. Şundan uç kırması yapıyorum. Şunun uç kırmasını yaptım. Ve şurada bir dalımız var. Uç kırmasını yaptım. Şu geri dönmüş tamamen oldu. Geri dönenlere, aşağı sarkanları muhakkak alıyorsunuz ki o zamana kadar dala kazandırdığımız bir şekil vardır. O şeklimiz bozulmasın. İşte bu şekilde dalımızın bu yılki budamasını yaptık. Hem şeklinin bozulmasını önledik, hem güneşi engelleyen sürgünleri aldık. Gelecek yıl için yeni sürgün versin diye de uç kırması yaptık.